Ruslar sınırınıza asker çekmeye başlamış.
Bana ne?
Bizim sınırına da yerleşiyorlar.
Bana ne? Efendim çıkartma tehlikemiz var.
Bana ne?
Sayın Almanya askerlerinizi çekebilir misiniz?
Ya hacı savaşa girecek.
<laughs> Hacı.
Lan senin <laughs> sizin yüzünüzden bizim askerlerimiz de ölüyor.
Pardon, siz İslamistsiniz değil mi? Unuttum onu.
Ne?
İslamistiniz değil mi siz?
Hacı, hacı sizin yüzünüzden bizim askerlerimiz de ölüyor.
Tabii canım. Ben bunlardan değilim abi.
Ya.
Halifemiz Sayın Erik. <laughs> Erik yani. Halife Erik.
Efendim biz burada dururken Halifeliği almak size düşer mi?
Aa, doğru söylüyorsunuz.
Efendim bizim silah açığımız var.
Bana ne? Lakin kutsal topraklar bir tane tipsizin elinde.
Ben bunlardan değilim abi.
Ona ne demeli?
Yani ben kendisini hiç sevmiyorum. Ne?
Savaşı gireyim mi?
Zaten suratında hiç böyle...
Ya bir şey diyeceğim. Sen savaşa girsen ne olacak şimdi? Çok geçirttin. 2 ay oldu sana yalvarıyoruz.
Bak gir gir.
Oğlum o nasıl bir dizilim lan? Adamlara attrition şeyine boğmuşsunuz. Bir tile'da 15 division var.
Ya Almanya çek askerlerini oradan.
Sen ne istiyorsun ben
Aha, güneyden ittiriliyor. Ya hayır hayır. Karadağ'dan ittiriliyorsunuz efendim.
Bana ne?
Evet, Montenegro'dan size savaş başla.
Ben onlara paket atıyorum. Çabuk çabuk oraya bir asker yollayın. Ya açsanıza sen.
Avusturya.
Avusturya Bey, hatta mısınız?
<laughs> Sayın bezmenler.
Düştü.
Bezmenler tahttan devrildi. Ben hemen konuşayım.
Sus be. Bezmenlermiş. Karadağ'dan ittiriliyorsun.
Efendim biz ne yapabiliriz?
Terbiyesiz herif. Neyin asker çekeceksin oraya? Zamanla...
Ya İtalya şimdi oraya hayvan gibi asker götür.
Efendim yani sizin askerleriniz yüzünden bizim askerlerimiz attrition yiyor.
Ya tamam, ben orayı tutuyorum, sen
Lan orayı bana, ben orayı zaten...
Tamam ben gidiyorum. Osmanlı tarafına yardım edeceğim. 100 birimim.
Efendim <laughs> 100 birimle orada ne yapıyor?
Alın bak, İtalya saldırıya geçti. Ne yapacağız?
Joseph beni duyuyor musun?
Hayır efendim duymuyorum.
Tamam iyi.
Efendim yani sizin askerleriniz yüzünden bizim askerlerimiz ölüm eşiğinde.
Tamam ben çekiyorum. Tamam.
Yürüyün gidin efendim.
Bu niş düşmezse ben de bu Joseph'in sakallarını keserim.
Yaptığınız şey hoş değil, etik de değil.
Biliyoruz efendim.
O zaman derhal nişi düşürelim değil mi?
Evet evet.
Aynen efendim. Alman Çek askerlerini ölüyor bizimkiler.
Ya çekiyorum, çekiyorum, görmüyor musun?
Efendim Karadağ düşmek üzere.
Arkadan vurayım mı onlara?
Yok efendim, vurmayın, sadece öpün. Evet, başkentleri düşmek üzere. Nişi düşürebildiniz mi?
Hayır.
Dava mı açayım?
Nişi düşürsem savaş bitiyor efendim. Sofya'yı yarayacağım da.
Bitirin o zaman.
Yaramıyorum, yaramıyorum. Oradaki askerleri kıyıda tutun.
Ben askerleri
Kıyınızı tutun, kıyınızı tutun.
Aynen efendim.
ana karama çekiyorum.
Kıyılarınızı tutayım mı? Yoksa kendi...
Yok yok. Kendi kıyınız yeterli.
Avusturya'ya iyilik yaramıyor.
Efendim yaptığınız iyilik benim ordumu öldürdü.
Ha, 18 division hepsiyle ittirin.
Tam Niş'e gireceğim işte onu.
Oradan girilir mi ki? Üstten girin, üstten.
Geri
Üstte bir division var, ona girin. Üstü üstü. Heh.
tamam.
Dur ben de onu tutayım. Aynen.
Sofya'nın altına acilen yarmalısınız.
Gerek yok efendim. Şimdi niş düşecek.
Aynen efendim, niş düşecek.
Evet.
Niş'i paketleyeceğiz şimdi.
Emin olun paketladınız şu an. Bakın.
Tutalım biraz. Askerlerimi koyup.
Bakın şu an paketlandı.
Ya kedi boş yapma.
Efendim siz müttefik misiniz yoksa bir İngiliz ajanı?
Harbiden.
Diğer videolarla bağlantılı yapıyorum. Kartlardaki videoları izlemeyen utansın.
Oğlum düşüyor işte, ne var?
Bütün cephelerden saldıracağım, asker götürmesin.
Efendim.
Niş'in yukarısını düşüreceğiz, arkadan paketleyeceğiz, bu kadar.
Efendim nerede havalimanınız var?
Ne yapacaksın havalimanına?
O
Uçak gösterisi yapacağım F-16'larla.
gavur icadı onlar.
Efendim 3 gün. Hadi biraz daha vurun. Niye düşmüyor ki? Uçaklar yeterince vurmuyor mu?
Uçaklarla alakası yoktur efendim.
Tamam.
Ha, %7 uçaklar etkili.
Şimdi paketladık değil mi kedi? Şimdi.
Ve şimdi paketladık bakın.
O nişe vur, nişe vur. Hepiniz nişe vur.
Efendim Sofna'ya vuruyoruz. Destek gelebilir mi? Sayın İspanya, askerlerinizi ilerletin. Almanya, bize destek verebilir misiniz?
3 division'a sağla.
Nerede?
Ha, çok iyi.
Sofya'ya hücum ediyoruz da dağcılarla.
Soft. <laughs> Bunu videoya koyacağım.
Efendim çıkartma atmayı mı denediniz?
Nişe mi?
Var neye deniyoruz?
Ah!
Ne oldu?
Ülkemde yeni ülke çıktı.
Nasıl efendim?
Ben bunlardan değilim abi.
Bavarya. Fokusta mı vardı? Okumadan mı şey yaptın?
Evet.
Okudum kabul ediyor mu yaptın?
Hayda. Nereden bildin?
Efendim ne yaptınız?
Benim şimdi buna
Sıkıntı yok. Kaç fabrika vardı orada?
Çok fabrika vardı. Yani 3 asker.
Amin.
14, 3, 17. Gözlerimden yaş geldi.
İtalya beni hiç zorlamadı, ona şaşırdım.
İtalya seni sana mı zorlasın? Kuzey Afrika'da ölen askerlerine mi yansın?
Efendim Yunan'la Niş'i düşürmek ne durumda? Sofya düştü.
Efendim Sofya düşmedi daha. Çok tamamdır.
Düştü efendim.
Kaçmasınlar bir yere.
Vurun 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 vurun, o boşluğa doğru vurun.
Vuracağım vuracağım.
Oradaki askerlerin yaşamasını istemiyorum. Ha önünüz boş, ilerlesenize. Sayın Osmanlı, önünüz bomboş.
Ne? Önümüz, aa evet.
Oo, Sofya'ya bakın beyler.
Koşun. Efendim o iki askerle Varna'ya hücum edin.
Sıkıntı yok.
Sayın İspanya, saldırıyı durdurun.
Aferin sana.
Bana mı dediniz?
Yardılar bizi.
Nerede?
İstanbul'un kuzeyine bak.
İstanbul'un kuzeyinde de orada askerleriniz var zaten. Aa, paket attınız orayı.
Aynen. Sayın Mehmet Reşat, sizin orada boşta askerleriniz var.
Evet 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 varmış gördüm.
Öyle bir
Duyum aldım
Hücum
90.
size.
edin. Bakın bir tane dağcıyla ne kadar toprak var.
Vur! Vurun lan! Kardeşim burayı bize teslim ediyorsun.
Hayır.
Sana mı diyorum?
Tamamdır.
Evet efendim.
Tamam, bütün askerler şimdi Sırba.
Bulgar öldü mü? Aa ölmüş. Ha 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 ha.
Aha geldi geldi geldi, tamam. İtalya geldi. Niş, Rush, Niş.
Niş hücum.
Ne yapıyoruz şimdi?
İtalya savaşa katıldı. Niş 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 niş.
Euzubillah. Vurun! Vurun!
Alman kralına yani.
Oha, kaç askerle vuruyoruz. Niş'tekiler GG beyler.
Daha benim Avusturyalılar gelmedi. Efendim arabayla ben dalıyordum ama.
O arabaymış, ben diyorum tankı ne ara buldum.
Efendim arabalarla dalıyoruz. Lamborghini ile.
Helal.
Bir kere Lamborghini bize ait.
Evet efendim, o yüzden <laughs> Lamborghini ile dalıyorum.
<laughs> Evet, adam kendi arabasına zarar verdirmiyor. Ama sol üstten uçaklara görev veremiyorum.
Ha, Osmanlı'da uçak var mı?
Evet.
<laughs> 5 tane vardı efendim.
3.
3 mü? Maşallah. Geçen Ramazan'dan mı kaldı? <chuckles>
<laughs>
Hayır, Viyana kuşatmasından kaldı.
Hayda.
Hayda.
Ya,
Mimar Sinan yapmıştı.
Sayın Joseph, bu size bir gönderme.
Evet efendim. Ancak biz de onları yani Şebes Savaşı'nda yenmiştik.
<laughs> Aynen, onu unutmuşum.
<chuckles> Ama
Şebeş Savaşı'nda çok fazla asker öldürmüşsünüz.
evet.
Evet efendim, çok fazla kilimiz oldu.
Acaba karşınızdaki rakip kimdi?
Ben yani Osmanlılar diye gördüm. Kafalarında bir şey vardı. Değil o.
Kafanız güzeldi herhalde o.
Mükemmeldi efendim. Hadi bir tane daha çekildi oradan efendim.
Tüfeği atan pat. <laughs> Hop hadi.
Efendim 4 dedi vurun. 4 dedi vurun.
Bitti.
Hadi.
Bitti. Bitti.
İtalya bizim.
Beyler öldü.
İtalya GG, İtalya GG, İtalya GG.
Ne cicisi.
Aa,
<laughs>
Ay, barış anlaşması nerede?
Hayda, ben bunu düşünmemiştim.
Hayır.
Koşun bütün donanmayı Adriyatik'e.
Efendim benim donanmam kalmadı. Hepsi yok oldu.
Var var.
Bende 243 donanma var.
Koş koş Adriyatik'e, Adriyatik'e. Koş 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 Adriyatik'e.
Efendim çıkartma atar mısınız? Ben atamıyorum.
Atarım, ben atacağım şimdi. Adriyatik'in şeyini alın. Adriyatik'e.
İyi de bu Sırp şerefsizi bunların başı değil miydi?
Fatih
Evet. Gönderin, şu an deniz savaşındayım.
uçakları.
Ben Roma
Bana yardım edin.
Nasıl yani?
Güzel güzel güzel.
hizasındaki
Zafer zafer zafer. Kazandık. İtalyan donanmasını kırdım.
Güzel.
Ama bir kısmını, hepsini değil.
Zaten efendim zaten ben onların ağzına vurmuştum.
Yunan şehrine çıkartma yapmışız zaten. Direkt askerleri gönder.
Gönder gönder.
Efendim gemiler çıkartmaya uygun mu affedersin?
Gitme gitme gitme. Şşt, maymun niye şeyde beklemiyorsun? Ya limanda beklesene ya.
Bu direkt atmış ya. Garibana bak.
70 gün sonra 24 Division'a çıkıyorum oraya. Orayı da
Ben de 5 Division'da falan çıkıyorum. British Empire der ne?
Ha, darbe yaptım.
Sen mi yaptın?
<laughs> Aynen.
Hemen şunlara bir tüfek desteği yapalım.
Hemen atıyorum. Benden sana bir 5K tüfek.
Division. Ben onlara 20 bin tane tüfek attım.
Tamam, ben de 50 bin atıyorum.
Vay.
Ben de support ekipman falan attım.
Efendim ben Birinci Dünya Savaşı'nda sürpriz katılacağım.
Efendim çıkartma giriyor. Bakın. Bak çıkar.
Ben
Çıkartma başarılı olursa ilerlemeyin. Bizi bekleyin. Hayır hayır, o şeyi tutun. Bak hepsiyle gidiyorsunuz. Hayır hayır. Yukarıda bir division var bak.
bir şey diyeceğim. Ben direkt oraya askerini...
Oha, Roma düşerse var ya. Başkentini nereye yapar ki bu? Daha açılmayın, daha açılmayın efendim, daha açılmayın. Ben 24 Division'a geliyorum.
Açılmalıyız efendim. Aferin efendim.
Aferin ne lan?
Çıkıyorum İtalya'ya.
Bak İtalya yukarı taraflardaki askerlerini
Çıktım 10 Division'la.
Efendim siz hemen Toronto'ya girin. Bakın bunlar buradan hala askerlerini çekmiyor. Askerlerini bir çekseler sonunda da güzel şeyler yaşatacağız da. Çekemiyorum.
Efendim paketi aldık o hainleri. Roma düşmedi mi?
Tamam efendim.
hain.
Roma'ya hücum edemiyoruz. Çünkü askerler ölüyor.